Herkese merhaba. E-Kutu'da yeni bir bölümde daha karşınızdayız arkadaşlar. Bugün kutu açılım konuğumuz herhalde şu ana kadar kanaldaki en büyük kutuya sahip. Gördüğünüz gibi <laughs> baya baya uzun ve büyük bir kutusu var. Ama konuğumuzu tanıtmaya başlamadan önce arkadaşlar ufak birer hatırlatma yapıyoruz. Birincisi, sosyal medya hesaplarımızı lütfen takip edin. Çünkü burada haberler, teknoloji haberleri günlük ve bizden duyurular, çekilişler gibi şeyleri paylaşıyoruz. İkincisi de lütfen videomuzu beğenirseniz beğenmeye ve yorum yapmaya dikkat edin. Çok teşekkür ediyoruz bizi desteklediğiniz için. Ve şimdi konuğumuza geçiyoruz. Bu haftanın konuğu arkadaşlar Urevo Walking Device U1 olarak geçen Xiaomi ekosistemine ait bir yürüyüş bandı arkadaşlar. Bildiğimiz geleneksel yürüyüş bantlarından çok farklı bir ürün U1. Neden derseniz arkadaşlar, bildiğimiz yürüyüş bantları gayet büyük bir fiziksel alana sahip ve biraz daha kaba ve ağırken bu sadece bir ince bir bant olarak tasarlanmış ve gayet diğer ürünlere göre hafif bir ağırlığa sahip olarak geçiyor arkadaşlar. Daha basit, daha kompakt bir hali var. Şimdi kutumuzu açacağız ve U1'in ayrıntılarını sizlere anlatmaya başlayacağız. İsterseniz o zaman şimdi kutu açılımına geçelim. Evet, kutumuzu açıyoruz arkadaşlar. Şuralardan bayağı ağır ve şey olduğu için şu taşıma bantlarından kurtulmamız lazım. Gördüğünüz gibi. Evet. Evet. Şimdi bunlardan kurtuluyoruz ve açmaya başlıyoruz. Evet. Arkadaşlar, kutunun açma işlemlerini tamamladık. Şimdi E-kutu tarihinin en büyük kutu açılımı ve kutunun içinde neler var bölümüne geçiyoruz. Evet. Evet arkadaşlar, kutumuzun içinden neler çıkıyor? Hemen bakıyoruz. Evet, şöyle bir şey çıkıyor. Bu elektrik için gereken priz ve besleme ve garanti belgesi tahminen ve kullanma kılavuzları. Ve bir de gördüğünüz gibi koşu bandımızın kendisi var. Biraz önce bahsetmiştim, kompakt bir yapıya sahip, ilginç bir tasarım. Hatta bu Urevo U1 ile beraber başka markalar da girdi bu işe. Xiaomi ekosisteminin ürünü olduğunu söylemiştim. Aslında Xiaomi'nin sayılabilir ürün. Hatta Mi mağazalarında da satılıyor arkadaşlar. Xiaomi mağazalarında. Ürün amiyane tabirle bu işin sanki bir Apple tasarımı gibi. Çünkü gayet sadeleştirilmiş, basitleştirilmiş. O gözümüzde canlandırdığımız spor markalarının geçmişteki koşu bantlarına benzemiyor. Dümdüz sadece bir bant var.
Bir dijital ekran yaratılmış bu tarafa ve birazdan anlatacağız. Uzaktan kumandası gibi şeyler de var kontrol edebildiğiniz. Şimdi devam edelim ve ürünü artık çıkaralım içinden. Evet. Arkadaşlar paketlerken ürünü herhangi bir şekilde sallanmasın, sarsılmasın diye gördüğünüz sabitleme bölümleriyle, koruyucularla, şu köpüklerle bantlamışlar. Bunları kesmeden açamayacağız. O yüzden de açmaya devam edelim. Evet, başka yerde kaldı mı? Arkadaşlar şurada da kaldı. Onu da açtık. Şuradakini de açalım. Hemen tersten. Evet. Son olarak galiba burada kaldı. Ve bitti. Artık bu koruyucu köpükleri yavaştan alabiliriz gibi geliyor arkadaşlar. Nasıl alırız? Şöyle aynen çıktı. Gördüğünüz cihazımızın dijital ekranının olduğu bölüm bu tarafta arkadaşlar. Yürüyüşün yapıldığı, yani üzerinde yürüyüş yapacağınız kısım ise bu tarafta. Şimdi şunu da almaya çalışacağız. Evet, burada da sabitleyici bantlar varmış. Yavaş yavaş ürünümüz çıkıyor arkadaşlar. Evet, şimdi ürünü artık almamız gerekiyor arkadaşlar. Yanlardaki köpüklerle beraber, çünkü altında da geçmiş durumda. Ürünü bir alıyoruz. Çekim alanımızı boşaltıyoruz ve çekime devam ediyoruz. Evet. Yeniden birlikteyiz arkadaşlar. Ürünümüzü kutusundan çıkardık, poşetinden. Şu anda ürünümüz görünüyor. Gördüğünüz gibi. Biraz önce, yani daha doğrusu videomuzun başında kutudan ilk çıkan ürün şeylerden, parçalardan bir tanesiydi bu gördüğünüz gibi. Bunu açalım ve neler olduğuna bakalım içinde. Çünkü elektrik kablosu da gerekecek cihazımızın kurulumu için. Yırtıyoruz arkadaşlar. Bir poşet halinde Urevo U1'in parçaları geliyor. Şöyle bir kutu çıktı arkadaşlar. Yürüyüş bandımızın üzerine koydum. Bu gördüğünüz elektrik kablosu. Ürünün özelliklerini anlatan Model U1 Read All Instructions yazıyor. Özelliklerini anlatan bir kullanım kılavuzu çıktı. Ve bir de motorize kısmı yağlayan 20 mililitrelik bir yağ göndermiş Urevo U1. Ve bir de büyük ihtimalle bu da bir ayar için kullanılan şöyle alyan. Çıkanlar bunlar arkadaşlar. Şu kutuyu da açmadık. Bu kutuyu da açalım hemen tahminimizce. Kumandası. Hemen bakalım. Siz üzerinde yürürken bildiğiniz geleneksel koşu bantları gibi olmadığı için arkadaşlar o yüzden şeye ulaşamıyorsunuz. Ayaktaki pozisyonda herhangi bir kontrol ünitesine ulaşamadığınız için şu şekilde kumandası çıkıyor. Gördüğünüz gibi.
Arkasında pil yeri var, kilit noktası var. Play, pause ve artı eksi tuşları var arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bunu da birazdan göstereceğiz sizlere. Evet, pilin de bu arada bir dakika 2032'lik CR2032 pili var. Pili de içinden çıkıyor. Kutunun içinden. Şimdi elektrik kablomuzu bağlayalım. Cihaza elektriğimizi verelim ve yavaş yavaş görmeye başlayalım isterseniz. Evet, şimdi Urevo U1 cihazımızı artık elektriğe bağlayacağız. Gördüğünüz biraz önce gösterdiğimiz kablomuz. Ve şurada arkadaşlar ürünün üst tarafında dijital göstergesinin olduğu yerde elektrik girişi var arkadaşlar. Şuradan şöyle şu şekilde ürüne kablomuzu takıyoruz. Burada bir düğme var. On off düğmesi. Elektriğimizi bağlıyoruz. Prize bağladık. Ve düğmeye bastık arkadaşlar. Ve hemen dijital göstergede gördüğünüz gibi 00 rakamları yandı. Arkadaşlar şimdi en önemli özelliklerinden birini üzerine çıkmadan, deneme yapmadan söyleyelim. Üründe bir çocuk kilidi var. Bu çocuk kilidi ne olur ne olmaz siz evde yokken bir çocuk üzerine çıkıp düğmeye basıp çalıştırıp koşmaya, yürümeye daha doğrusu çalışıp daha sonra da o tempoya ayak uyduramayıp düşmesin diye arkadaşlar. Bu nedenle de belli bir kilometre hızını ilk bir saat kullanmadan geçmiyor arkadaşlar. Hatta şurada da uyarıları İngilizce olarak yazmışlar. Ha, bu arada 14 ile 60 yaş arasının insanların kullanmasını öneriyorlar ve 90 kiloyu geçmemeniz gerekiyor arkadaşlar, sistemin sizi taşıyabilmesi için. Yani 90 kilo sınırı var. Çocuk kilidinden zaten birazdan yine bahsedeceğiz. Şimdi direkt denememize geçelim isterseniz. Evet, yeniden birlikteyiz arkadaşlar. Kumandamıza pilini de taktık ve şu anda hazır. Dolayısıyla da artık çalıştırabiliyor. Biraz önce hatta biz takarken temas ettiği için pil bir süre, biz birkaç saniye, daha doğrusu <laughs> 20 saniye civarında çalıştı. Şimdi gösterelim arkadaşlar. Start stop tuşu görüyorsunuz. Bastık. 3'ten geriye sayıyor. 3, 2, 1 diye ve şu anda koşu bandı çalışıyor arkadaşlar. Görebilirsiniz çalıştığını. Ve üzerinde bir şey algılamayınca durdu gördüğünüz gibi. Hızını artı eksiyle buradan arttırabiliyoruz. Durdurabiliyoruz. Yeniden başladık. Bu arada şöyle bir şey de keşfettik. Hani sizin başınıza gelirse bu püf noktasını söyleyeyim. Bazen kumandalar çalışmıyormuş U1 ile beraber. Aynı frekansta olmuyormuş kutunun içinde çıkan kumanda. Değiştirilmesi gerekiyor. Bunun için başvuru yapıp üretici firmadan yeni kumanda istemeniz gerekiyormuş arkadaşlar. Bunu da sizlere hatırlatalım. Şimdi artık deneme yapma zamanı. Deneme yapıyoruz. Şimdi koşu bandımıza çıkacağız ve deneme yapacağız. Bu arada sizlere çocuk kilidini de anlatacağız arkadaşlar. Şimdi şöyle gösterelim. Evet. Üzerine çıkalım.
Şu anda durmuş durumda ve basıyoruz arkadaşlar. Ve yürüyüş başlayacak. Evet. Ağır tempoyla başladı. Şu anda gösterelim. Saatte 1 kilometre. 1.1 kilometre olarak ben başlattım. 1.2 kilometre yaptım. 1.3 kilometre. Biraz daha arttırdım. Ve üzerinde şu anda yürüyoruz. Hemen ayrıntıları aktaralım. Şu anda ne kadar yürüdüğümüzü gösteriyor. Ne kadar zamandır çalıştırdığımızı. Yaktığımız kaloriyi de gösterebiliyor. Şu anda adım miktarını gösteriyor arkadaşlar. 45 adım attığımızı. Arada bir değerleri ekranında farklı farklı şekilde veriyor. 1.4 kilometre hızla yürüyoruz. Onu ayarlamıştık. Adım sayısı. Yanda aşağıda şu anda bandı kaldırmadık ama orada neyi gösterdiğini gösteriyor. Kalorimetre, yani kalori, adım sayısı, yürünen mesafe. Şu anda adım sayısındayız. 67 adım, 68 adım oldu. 69 adım. Ortalama ne kadar yürüdüğümüz şu an arkadaşlar 200 metre civarına gelmiş durumdayız. Pardon, yanlış söyledim. 20 metre oluyor o değer. Ve hızı gösteriyor. Şimdi bazı ayrıntıları göstereyim arkadaşlar. Yürüyüş devam ederken. Şu arkada görmüş olduğunuz sabitleyiciler. Bunlar önemli. Cihazın zemine sabit olarak durmasını sağlıyor. Ses miktarını söylemeliyiz. Ne kadar gürültü yapıyor? Şimdi şu anda bir esneme var mı? Evet. Üzerinde yürüdüğünüz bir platform var ve bir esneme var. Bir titreşim oluşturur. Dolayısıyla aşağıya ses gider mi? Hani bulunduğunuz mekanlarda, dairelerde özellikle komşuları rahatsız etmemek adına ne yapmalısınız? Normal bir koşu bandına göre gayet az gidiyor arkadaşlar. Yani şu andaki ses seviyesi de ideal miktarda. Tabii bunu arttırmamız lazım. Şimdi arkadaşlar mesela 1,5 saatte 1,5 kilometreye çıktık. 1.7 kilometreye çıktık. 1.8, 1.9. Çocuk kilidinden bahsetmiştik. Saatte 3 kilometrede çocuk kilidi var arkadaşlar. Daha fazlasını vermeyecek. 2.6, 2.7. Evet. Şu anda düğmeye basmamıza rağmen saatte 3 kilometreden fazla arkadaşlar şu anda düğmenin sesini duyuyorsunuz. Vermiyor. Bu bir çocuk kilidi. Güvenlik amacıyla. Ne zaman ki 1 saat boyunca yürürseniz o zaman çocuk kilidi açılıyor. Yani istediğiniz bu hızdan yukarısına çıkabiliyorsunuz. Bu arada bu bir sefere mahsus. Yani elektrikten bir sefer çekilene kadar. Elektrikten çekilmediği müddetçe çocuk kilidini bir kez açtığınızda açmış oluyorsunuz arkadaşlar. Şu anda ses miktarını sizlere şu anda videoda gösterebiliyor muyuz merak ediyorum.
Gelen ses bu kadar. Yani tahminen ortalama değer olarak 60 desibel gibi şeyler söyleniyor. Yani o kadar bile yok sanki şu anda ses miktarı. Yani gerçi o söylenen değerler daha çok 3 kilometreden sonraki hızlarda, yani en yüksek hızda bile bu kadar ses veriliyordu. Gerçekten de normal şeylere göre sessiz ama dediğim gibi titreşim hala var arkadaşlar. Bu titreşim nedeniyle de aşağıya ses gitme ihtimali yüksek. Bunun için tavsiyemiz ses engelleyici matlar olur. Hatta zeminde bir halı olduğunda daha iyi olabilir. Çünkü şu anda gördüğünüz gibi ayak adımları attığımızda tahminen bu ses aşağıya gidebilir diye düşünüyoruz. Arkadaşlar genel anlamıyla, genel itibariyle tüm özellikler bunlar. Çocuk kilidi özelliği özellikle herkes tarafından sorulan bir soru. Onu bir kez yürüyüp açmanız gerekiyor. Ses konusu 3 kilometre yürüyüp açmanız gerekiyor. Ses konusuna gelince dediğim gibi ses şu anda bu düzeyde 3 kilometre, saatte 3 kilometre hızla bu kadar. Daha da çocuk kilidini açtıktan sonra daha da ses olur mu? Evet, bir miktar daha artar büyük ihtimalle. Bunları da size zaman zaman videonun başında belirttiğim sosyal medya hesaplarımızda testlerle göstereceğiz. Biz de o yüzden yine sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi unutmayın. Bugün sizlere Urevo U1 koşu bandını anlattık arkadaşlar. Tüm özellikleriyle, kurulumuyla beraber. Gayet güzel, gayet şık, kompakt, yer kaplamıyor. Geleneksel koşu bantları gibi değil. Ayrıca ses seviyesi de daha az. Ama yeniden belirtiyorum bunu. Gerçekten birazcık ses, yani bu çocuk kilidini açıp yüksek hızlara çıktığınızda mutlaka ses yapacaktır. O yüzden de bir ses engelleyici mat veya halı kullanmak faydalı olabilir. Özellikle apartmanda yaşayan izleyicilerimiz, ürünü almayı düşünen izleyicilerimiz için bunu da hatırlatmak isterim. Bir videomuzun daha sonuna geldik. E-Kutu'yu izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyoruz.